Buralarda soyacağım bir yer yok mu? Belki marketi soyabilirim. Taktım babayı. Kaç. Kaç, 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 kaç. Ya bak şuradan. Bayağı büyük bir ev seçmem lazım.
Şu lüks ev işimizi görür.
Necəsə bax, necəsən? Niyə salam vermək istəmirsən? Ha, necə?
Lan burası seraymış ya.
Ata, niyə salam vermək istəmirsən?
Yanlışlıkla sera evi seçtim ya. Yaşamam gereken bu muydu?
Hə.
Bak ya. Aklım karıştı. O güzel lüks evi seçmedim. Aslında burada yüzmek de var ya. Ya havuz var burada. Neyse. Kıyafetlere bakalım. Bu olur. Kıyafetimi değiştirdim şimdi. Artık kötü misafir yok. Çok güzel. Eğlenceli bir video. Şimdi şuradan nereye gidecektim? İlk önce evi bir dekor edelim. Çok kötü görünüyor burası böyle. Yanlış bir şey koyarsam bilmem. Burada yılbaşı ağacı var mı? Yılbaşı ağacı var mı?
Bir dənə zəng eləyim görüm hardadır o.
Dur şöyle. Tamam. Şimdi yiyecek.
Ben de geliyorum.
Bitti. Bence evimize bu kadar yiyecek yeter. Gidip biraz.
Geliyorum ha.
15 numaralı evdeyim bu arada. Evde. Evde.
Hmm,
15 numaralı evdeyim bu arada.
tamam.
Ya 15 ya da 16. Dur numarasına bakayım. 15. Ha bak birisi evime gelmiş. Ben şunu banlayayım şu yaramaz evden. Ben şunu banlatmayı seçeyim. Evde olmadığı için banlayamıyorum.
Tam banlanması lazım o evden. Bak işte. Hırs. Küçük hırsız da uyandı. Edile. Sen geliyordun. Bir dakika. Edile mi? Edile sen Roblox'a neden gelmiyorsun ya? Girsene.
Geliyorum, bekle. Ne kadar mesaj gelmiş.
Bana join bas. <coughs>
Nasıl öksürmek ya?
Bana join bas ha. Bakın. Ben nerenin yanındayım biliyor musun? Ben şu Sera evinin ben şöyle Sera evinin o bak ben Sera evini seçen Sera
Aa, ne kadar sera dedin.
sen eğer Sera evi gördüysen bu benim evim demektir.
Tamam. Geliyorum. Senin için yükledim bu Roblox'u. Neyse.
Gel gel için.
Sen diyordun ya yükle yükle. Ne var?
Ben burada Brookhaven bölümleri çekiyorum.
Mezelimle.
Neden mi? Çünkü ünlü olmak için. Herkes
Geldim. Dur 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 dur.
tüm
Gel buraya.
15 numaralı.
Gel buraya.
Tamam.
Bak zıplıyorum.
Gel gel.
Arkaya çön. Kim ya? Yanında bebe. Geliyorum.
Hadi gel. Kapıyı açalım. Kapıya başka bir şey. Başka birisi girmesin ha. Başka birisi girirse ben onu banlarım.
Öyle oynama ya, böyle oyna.
Ben yakınlaştırma modunu seviyorum.
Öyle oynarsan daha güzel olur.
Tamam ya. Bir bölüm oynayalım. Bir bölüm oynayacağım böyle.
Bak burada basıyorum.
Zaten 40. bölümdeydim.
Bana bak, bana bak. Sen dur, bana bak. Cicim.
Bataklıkta mı yüzeceksin?
Bataklık mı burası? Yok.
Hadi yüzüyorum ben de. Hem de kıyafetleri çıkartmadan.
Ben de öyle yapıyorum. Bunu sen mi böyle bezedin?
Evet.
Kötü. Yani çok güzel olmuş.
Bak çok kötü deseydim.
Yok yok ya, çok güzel.
Ben seni evden banlardım.
Yo yo yo, çok güzelmiş. Bayıldım yani. Bak şuraya bak. Bu ne lan?
Bak. Ha?
Buradaki paralar ne? Ya böyle oynasana.
Üzgünüm, yakınlaştırdı.
Bu paralar ne?
Bunlar benim hatıram.
Sen çok mu zenginsin? Kurban olduğum.
Evet. Bunlar
Ay düştü.
aslında Robux. Sana günü sen
Ne books ne books?
bak. Sen gözünü şişirip düzelme diye yap. Düzelme diye böyle yaptım.
Bir şey anladıysan.
Artık ben bunlara Robux diyorum. Hadi.
Tamam.
Aa, kar yağıyor. Dışarı çıkalım.
Ne? Kar mı yağıyor?
Snow
Neresi kar yağıyor?
ada değil diyor. Dur sana da kapıyı açtırayım.
Kapıda kaldım resmen.
Kapı aralık kaldı ya.
Dur. Ben kapatacağım. Kapattım.
Kapalı mı?
Hani bu nasıl kar ya?
Aa bak. Kar yağıyor işte. Hadi kaykay kayalım. Ben kar...
Canım kardeşim benim. Bu kar değil. Bu yağmur. Tanıştırayım. Aa karmış.
Benden söylemesin, ben kara giriyorum.
Yavaş. Batacaksın.
O zaman ben de atımla giderim.
Cüce boyunda. Atına kurban olayım ben. Bu nasıl at?
Bu arada... Ay dur dur dur, ben büyümüştüm. Büyümüşüm ben.
Tamam büyü o zaman. Kurban olduğum ne kadar da büyüdü.
Bak ben doğru yazacağım ben buna.
Doğru mu?
Doğru. Doğru, hadi gidelim. Gıdı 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 gıdı. Duru'nun müziğini okuyorum.
Nereye be? Bekle. Dursana. Dur. Mis dur. Ver bana şunu.
Durdurdum. Tamam. Durdurdum.
Tamam. Şimdi bana bak bir tane. Ben ata binemiyor muyum? Tamam.
Hayır, ben açtım. Sen de aç. Sen de bin.
Ya beni bekler misin?
Tamam. Sen benim peşimden gel. Banka soyalım.
Banka neredeydi?
Tam arkamızda yerdeydi.
Polis var burada. Nasıl bu?
Biz de
Polis hadi yallah.
Biz de arkadan gideriz.
Ana polis.
Biz de arkadan gideriz.
Nasıl ya? Banka nerede? Ha burada.
Hadi gel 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 gel.
Geliyorum zaten mal. Hayır, burası başka bir yer.
Eybəcər. Ay eybəcər.
Hadi 3, 2, 1. Aa, olmadı ya. Kim kilitledi buraya?